Şınav hareketinin herkesin anladığı anlamda nizami şekli e, ellerimizin ve kollarımızın omuz genişliğinde ve bacaklarımızın omuz genişliğinde açıklık olmasıdır. E, fakat her harekette olduğu gibi hareketin farklı versiyonlarını yaratabiliriz. Bu ileri seviyelerde hareketin etkisini değiştirebilmek veya arttırabilmek için veya vücudumuzun e, daha farklı bölgelerini daha izole şekilde çalıştırabilmek için değiştirebileceğimiz örneklerdir. Örneğin e, kollarımız normal nizami şekildeyken biraz daha açtığımız zaman göğsümüzün biraz daha farklı bölümlerini çalıştırabiliriz. E, hareket biraz daha göğüste izole ve yaygın olabilir. E, kollarımızı omuz genişliğinden daha fazla kapattığımızda, hatta bazen bitişik olarak yaptığımızda göğsümüzün biraz daha üst bölümü ve arka kol kaslarımız her zaman çalışırken biraz daha izole olarak e, devreye girer. Aynı şekilde e, kollarımızın açık kapalı versiyonundan farklı olarak daha öne, yani başımıza daha yakın ve göğüs seviyemize daha yakın şekilde öne ve arkaya doğru da yine açık kapalı versiyonlarıyla dört farklı şekilde şınav hareketini değiştirip etkin hale ve değişik hale getirebiliriz. Hareketi yaparken yine her şekilde olduğu gibi zorlanma aşamasında nefes verip rahatlama aşamasında, yani yere inerken nefes alıp yukarı kalkarken de nefes vermemiz gerekmektedir.